Yüksek dağlarla çevrili yemyeşil bir vadide ihtiyar bir köylünün iki yavru keçisi varmış. Birinin tüyleri bembeyaz, diğerinin tüyleri parlak siyahmış. İkisi de çok güzelmiş ama bir türlü anlaşamazlarmış. Üstelik bu keçilerin ikisi de çok inatçıymış. O kadar ki her zaman birbirlerinin yaptığının tersini yaparlarmış. İşte bizim iki inatçı keçi masalı da böyle başlamış. İki keçi gün boyunca vadinin kayalık ve dik yamaçlarında gezinirmiş. Biri sağdan gitse, diğeri soldan gidermiş. Biri yukarı çıkmaya karar verirse, diğeri aşağı inmeyi tercih edermiş. İnatları her zaman onları farklı yollara sürükler, bir türlü aynı yolu seçmezlermiş. Günlerden bir gün iki keçi, içinden güçlü bir ırmağın aktığı yüksek bir uçurumun iki yanında karşılaşmışlar. Keçilerden biri bu yana geçeyim diye düşünmüş. Diğeri ise inatla, hayır, ben öbür yana geçeceğim demiş. Uçurumun tek geçiş yolu, düşmüş bir ağacın gövdesinden oluşan dar bir köprüymüş. O kadar dardı ki iki minik sincap bile buradan yan yana zor geçermiş. Ancak bu dar kütük köprü inatçı keçileri korkutmamış. Keçiler uçurumun iki yanından birbirlerine bakmışlar. Sonra aşağıda gürül gürül akan suya göz atmışlar. Keçilerden biri sol ayağını kütüğün üzerine koymuş, diğeri sağ ayağını. İkisi de aynı anda daracık köprüye adım atmışlar. Ama dar köprüde ikisinin birden geçemeyeceği belliymiş. Buna rağmen ikisi de geri adım atmayı düşünmemiş. Birinci keçi, "Çekil yolumdan" diye bağırmış. İkinci keçi ise, "Hayır, sen çekil" diye karşılık vermiş. İkisi de birbirine yol vermeyince köprünün tam ortasında kafa kafaya toslaşmışlar. İkisi de çok inatçıymış ve geri adım atmaya hiç niyetleri yokmuş. Daracık kütükten köprü çatırdamaya başlamış. "Çekil önümden, yoksa düşeceksin" demiş keçilerden biri. Diğeri ise, "Sen benim önümdesin, çekil de geçeyim" diyerek bir kez daha toslaşmış. İki keçi iyice yorulmuş ve korkmuşlar. Ama inatlarından geri çekilmeyi düşünmemişler. Sonunda bir kez daha, hem de daha sert bir şekilde toslaşmışlar. Bu son toslaşma ile birlikte dengelerini kaybedip ikisi de ırmağa düşmüşler. Soğuk ve hızla akan suda sağa sola çarparak sürüklenmeye başlamışlar. Neredeyse boğulmak üzereyken zar zor kurtulmuşlar. İki keçi yaptıkları hatayı sonunda anlamış. Gurur yapıp inatlaşmanın ne kadar kötü sonuçlar doğurabileceğini görmüşler. O günden sonra birbirlerine daha anlayışlı davranmışlar. Masalın sonuna gelince gökten sadece iki tane elma düşmüş. Biri bu masalı dinleyen çocuğa, diğeri de iki inatçı keçiye tek bir elmayı bölüşsünler diye.